Dostlarım çekilişlerimiz tam gaz devam ediyor. Canlı yayında hilesiz hurdasız bir şekilde kazananı rastgele yorum seçen bir sayfadan açıklıyorum. Daha sonra yayını kapatmadan bu parayı adamın hesabına sizlerin önünde gönderiyorum. Aynı game ekranından tutun da ta burada adamın nickname'ine gönderdiğime kadar, hatta bazen ta doğrudan hesabına girip de kendim yüklediğim bile oluyor. Bu hafta ise tam on iki bin zula altınıyla karşınızdayım. on iki bin zula altını kazanmak için yapmanız gereken tek şey on dört Mayıs akşam dokuzda açıklanacak bu çekiliş için aşağıya yorum atıp katıldım deyip size ulaşabileceğim bir Instagram adresi bırakmanız, videoyu beğenmeniz ve abone olmanız. Eğer ki bunları yapmadığınızı fark edersem çekilişi tekrar çekiyorum. Haberiniz olsun. Dostlarım hepinize merhaba, ben Desparadoos. Bugün Zula Favela haritasında inanılmaz bir ikili bomba taktikleri göstereceğiz sizlere. İster sniper'la pussun, ister taarruzla rush atsın, her şekilde öldürüyoruz abi. Çok uzatmadan hemen ilk noktamıza geçelim. Evet Berat'cığım, ilk noktamız neresi?
Ben yerime geçiyorum.
Hı.
Tam şurası.
Tamam, geç bakalım. Dur mermisi de <laughs> gitsin. Şimdi dostlarım ilk noktamız tam tamirden çıktığı zaman şu kırmızıda pusan gerek sniper gerek taarruzlar olsun, onları bombayla nasıl uçuracağız hemen onu gösteriyorum. Bakın rakip karşıda kırmızının orada bizi kesiyorken hemen geri döneceğiz. Bu taşın üstüne çıktım. Taşın üstündeyken bakın şurada bir leke var. Büyük bir leke, gördünüz mü? O lekeye eğimimi alıyorum. Direkt fırlatıyorum hiçbir şey yapmadan ve rakibiniz uçuyor abi.
Gladio kazandı.
Evet dostlarım, şimdi sıra geliyor. Tam A'ya rush atmak istediğimiz zaman bizi tamirin oradan sniper'la kesen adamlara nasıl savaşacağımıza dair bizi sürekli rush atarken vuruyorlar. Yapacağımız şey, burada görmüş olduğunuz ilk mermer yere çıkıyorum ve bakın şuradan mavi uzakta bir silo var ya, siloyla çanağın ortası bir yerine göndermem yeterli. Karşıda sniper'la bekleyen adam direkt ölüyor abi. Evet dostlarım, şimdi sıra A ve B'ye çıkacağımız zaman bu bizi uzundan kesen sniper'lar var.
Gladio kazandı.
Tam bu mavi kutunun o civarlarda. Daha o bizi göremeden biz onu bombalarımızla karşılayacağız. Daha base'teyken buraya geldiğim zaman bakın soldaki kolon var ya, bunun birazcık yukarısına kaldırıyorum. Çatının birazcık yukarısına ve bombalarımı direkt bırakıyorum. Ve adam Allah'ına kavuşmuş oluyor bu sayede. Şimdi dostlarım A'ya yine çıkacağımız zaman bu kapı biliyorsunuz çok başımıza bela alıyor.
Gladio kazandı.
Hem tamirde bekleyen sniperlar olsun hem rush atanlar olsun. Bir de olmazsa olmazımız bu lastik tarafında bizleri bekleyenler oluyor. Gerek taarruz gerek sniper'laysa gerek sniper konuşamadım ya. <laughs> Gerekse sniper'la onlar için çok güzel bir yöntem var. Direkt şu taşa çıkıyorum abi. Dönüyorum. Bakın şu arkalara falan gitmiyorum. Direkt taşın üstündeyim. Burada bir kablo var, gördünüz mü? Çatının oradaki kablo. O kabloyu eğim almanız yeterli. Kabloyla çatının birleşimine bıraktım. Kilimi de aldım. Lastiğin oradaki adam öldü abi.
Şimdi dostlarım Zula tarafına geçtiğimiz zamansa şöyle bir şey var. Hepimizin bildiği gibi bu asma köprüde olmazsa olmaz bir sniper her zaman olur. Bazen bir, bazen iki, bazen rush için beklerler. O asma köprü için takımınızdan info aldığınızda atabileceğiniz çok güzel bir bomba var abi. Şimdi dostlarım infoyu alan takım arkadaşınız veya siz eline ikili bombalarını çekiyor ve bu görmüş olduğunuz traktör lastiğinin üstüne çıkıyorsunuz. Yapacağınız tek şey var, O harfinin tam ortasından sağa doğru hizalıyorum. Bakın sağdaki binaya doğru ve bombalarımı gönderiyorum. Asma köprüm uçuyor abi.
Zula kazandı.
Şimdi olmazsa olmaz bir şey daha göstereceğim. Aynı pozisyondan başka bir yere daha bombamız var. Tam bakın şu orta yer. Hani orta kapıdan çıkayım mı çıkmayayım mı diye bir burada bir toplantı kısmı olur ya, herkesin beklediği. O orta kısımda bekleyenler için yine traktör lastiğim, <laughs> traktör lastiğimizin üstüne çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi. O'nun sağına atmıştık yani. Bu sefer O harfinin ortasına doğru bir hafif sağlı gönderiyorum. Tam ortada orada bekleyen arkadaşlar uçuyor ve Zula kazanıyor abi. Dostlarım tam tamirden çıkarken biliyorsunuz ki rush gelebiliyor. Buradan çıkanlar burayı direkt bombalıyor. Sizi içeriye zorla sokuyorlar. Bu durumda ilk pusacakları nokta sizi kesmek için bu tuğlanın orası. Oraya çok güzel bir bomba var. Hiç kimsenin neredeyse bilmediği. Şu görmüş olduğunuz mavi çubuk var ya, bunun biraz aşağısıyla buradaki siyah çizgiyi birleştiriyorum abi. Ve ikisini de gönderiyorum. Gördüğünüz gibi direkt uçuyor abi. Kesin öldürüyorsunuz. Bu sayede hatta üç kişi bile öldürmüşlüğüm var benim. Şimdi dostlarım asma köprü tarafına gittiğimiz zaman bu bizi burada bekleyen sniperlar oluyor her zamanki gibi. Takım arkadaşımızdan bomba isteyebiliriz. Tamir tarafı boşsa ya da burada bu mermerin yanına gelip sağ tarafla şu köşeyi görüyor musun? Şu mermeri ortalıyorum abi. Gönderiyorum. Düşüyor abi adam, tertemiz ya. Vallahi tertemiz ya. Şimdi dostlarım bir despa bombamız var. Asma köprüyü gözükmeden uçurabiliyoruz. Hemen sebzelere yapıştığınız zaman bu görmüş olduğunuz dağ ve çiçekler var ya, bakın. Şu kolonu referans alın. Tam dağın ve çiçeklerin sınırına bırakın abi. Tam o köşeye gidip patlıyor abi ve rakip ölüyor. Bakın tam gördüğünüz gibi köşeye patladı ve rakibimi öldürdü. Adam bombayı bile göremeden adam Allah'ına kavuşuyor abi, daha ne olsun. Şimdi rush engelleyici bir despa bombası göstereceğim. Aynı anda doğduk ve ikimiz de koşmaya başladığımız zaman bakın rush'ı nasıl kesiyorum direkt. Direkt koşuyoruz abi, hiç durmak yok. Hemen mavi kutuya geldim. Çıkıntılarımı ayarladım. Rakibi öldürdüm. Nereye sıktım? Bakın köşeye gelip tam şu köşedeki çıkıntıya sıktım. Rush'ımızı engelliyoruz. Peki o attığımız bomba nereye düşüyor biliyor musunuz? Tam adamların koştuğu ikili kapıyla asma köprüye giden yol ayrımının öncesine düşüyor. Lokasyon olarak gelin size göstereyim onu ben şimdi. Gösterelim mi Berat'cığım o bombamız nereye düşüyor? Sen adamsın. O zaman tekrar nasıl atıldığını göstereyim. Bakın. Şurada gördüğünüz gibi fazladan çıkıntı var ya, oraya bırakıyorum. Berat kaç kafana gelecek. İyi ki kaçtın Berat ya.
Zula kazandı.
Yani iyi ki kaçtın lan.
Dan gösteremedim lan gene nereye düştün lan, bir dur, ölme
Bomba bölgelerini koru.
Bomba güzel.
şu bombaları.
Bomba güzel. Benim yapabileceğim bir şey yok. Bomba güzel.
Bom bomba güzel abi. Evet Berat, az önceki bombam tam nereye düştü?
Tam şu noktaya düştü.
Tam şuraya abi, bakın adam base'ten çıktığı zaman ortadan koşarken birisi kafasına ikili bomba yiyip ölüyor abi. Bu çok güzel bir şey. Değil mi Berat?
Zula kazandı.
Aynen öyle.
Değil mi güzel Berat?
Tabii yen olmadığınız sürece.
Tabii yiyen olmadığınız sürece.
Zafer olduğu sürece çok güzel bir bomba.
Bomba bölgelerini koru.
Bence de çok güzel. Favela için şimdilik buraya kadar dostlarım. Diğer mapler için de mutlaka bu seriyi çekiyorum. Gaziantep için özellikle, özellikle Gaziantep'i, özellikle Gaziantep'i izleyin. Çünkü sürekli o harita çıkıyor rekabetçide, anlamadığım bir şekilde abi. Sizlere bol Desperados günler diliyorum dostlarım. Kendinize iyi bakın. Diğer videolardan devam edebilirsiniz. Çekilişe de mutlaka katılın. Hoşça kalın.